Şimdi arkadaşlar geldik herkesin aklındaki olan o soruya. Peteğin bağlantıları nasıl olmalı? Üstten bağlantı yapıp üstten çıkış mı yapalım? Üstten bağlantı yapıp alt taraftan mı çıkış yapalım? Üstten bağlantı yapıp çapraz mı çıkış yapalım? Alttan giriş yapıp alttan mı çıkış yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım da daha iyi bu petekler ısınsın? Şimdi bu sorunun cevabını arayacağız arkadaşlar. Bu sorunun cevabını bulduktan sonra da bu petek üreticilerine, bu peteği yapanlara söyleyecek birkaç çift lafım var arkadaşlar. Şimdi şu anki piyasadaki bulunan sistemi ben size anlattım. Giriş çıkış sistemini anlattım. Bunun üzerinden şimdi ısınma olayını anlatacağım. Nasıl daha iyi ısınır onu anlatacağım. Ona göre siz zaten girişini çıkışını kendiniz karar verirsiniz. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Şimdi bunda ne dedik? Kombiden gelen sıcak su sirkülasyon pompasıyla basılıyor. 3 bar basınç geldi buraya. Buradan ikiye ayrılıyor. Arka panele gitti, ön panele gitti. Çeşme suyu gibi geldi buraya. Buradan girdi içine. İçine girdiği zaman ne oldu? Şırınga gibi soğuk suyun içine pompalanıyor bu. Yani enjekte ediliyor sıcak su. Sıcak suyumuz buradan girdi. Tamam mı? İlk alternatife bakalım. Buradan girdi sıcak suyumuz. Normalde ne derler? Şöyle bir şey var. Su kısa yolu sever. Su işte bulduğu ilk kısa yoldan çıkar. Doğru mu? Doğru. Peki. Şimdi bunun kısa yolu neresi? Su buradan girdi mi? Adam bağlantıyı nereye yapmış? Aynı tarafın altına yapmış. Bu inanışa göre ne olması lazım? En kısa yol neresi? Ne dedik? Su nerede? Şu kabarık olan kısımda. Yani şurada kanal var. Su buradan girdi mi sıcak su? Gelmesi lazım bu kanaldan. Buradan. Hop içine. Buradan. Hop borularla kombiye geri dönmesi lazım. Değil mi? Yani bunun baktığınız zaman sadece burasının ısınması lazım. Hadi bir ihtimal, hadi şuradan da fışkırtıyor ya, şuradan geldiğini düşünelim. İki, buradan da indiğini düşünün. Tabii en kısa yol burası değil mi? Buradan gelip buradan hop gitmesi lazım. Yani bunun taş patlasın şu üçüncü pete şeyden sonra işte girinti çıkıntıdan sonrakilerinin buralarının hiç ısıtmaması lazım. Değil mi? Mantıken böyle. Isınıyor. Buralar da ısınıyor. Nasıl ısınıyor? Hani su kısa yol severdi, buradan gelip buradan çıkması lazım su. Buradan gelip buradan çıkması lazım. Boru gibi. Neden çıkmıyor? İşte arkadaşlar neden çıkmıyor? İşte orada bilim devreye giriyor. Şöyle. Şimdi sıcak su her zaman üstte kalmayı sever. Üste çıkar sıcak su. Şimdi siz bu soğuk suyun içine sıcak suyu gönderdiğiniz zaman soğuk suyun altına inmez sıcak su. Soğuk suyun üstünde kalmak ister. Üst kısmında kalmak ister. Onun için ne oluyor? Su üstte kalmak istediği için üstlerde dolaşıyor su.
Üstlerde dolaşıyor. Bunun üstü de ısınıyor. Altta soğuk su olduğu için soğuk su inmek istemiyor üstteki sıcak su. Aşağıdaki soğuk su ne zaman ki devir daim pompası devamlı çalıştığı için, yani suyu çektiği için buradan çektikçe üstteki sıcak suyla soğuk su yer değiştiği zaman ısınıyor. Peteklerimiz ısınmaya başlıyor. Şimdi böyle bir durumun kötü tarafı ne? Çünkü bunun bağlantısını mesela uzak kalıyor. Yani bu buraya gelene kadar, işte buradan aşağıya inene kadar, yani bu sistem, bu pompa devamlı çektiği için geç zamanda bir ısınma oluyor. Ondan sonra verimli bir ısınma olmuyor. Buraları buradaki soğuk suyla sıcak suyun, buradan giren sıcak suyun buradaki soğuk suyla yer değiştirmesi biraz zaman alıyor. Yani burada bir ısı kaybı olabilir. Yani o ısı kaybı da olmuyor. Neden ısı kaybı olmuyor? Basınç kuvvetli. Yani siz peteğe gerekli basıncı gönderin. İsterseniz bağlantıları nasıl yaparsanız yapın, o petek ısınır arkadaşlar. Bakın. Bak bunu unutmayın. Siz peteğe gerekli basınçta suyu gönderin. Bağlantıyı nasıl yaparsanız yapın hiç fark etmez. En dandik bağlantıyı yapın. Üstten giriş yapın, üstten çıkış yapın. Siz buna gerekli basınçla suyu gönderin. Peteğiniz ısınır. Basınç olayını önce çözmeniz lazım. Neyse bunu geçelim. Şimdi diyelim ki üstten bağlantı yaptınız. En çok yapılan bağlantı ne? Alttan öbür köşenin altından çıkış yaptınız. Diyelim ki bu çıkış buradan değil de buradan yaptınız. Şimdi yapanların mantığı şöyle oluyor. Şimdi ben bu suyu buradan yaptım. Buradan giriş yaptım. Bu şimdi böyle gelecek. Böyle inecek, çıkacak, inecek, çıkacak, böyle dolaşacak, böyle böyle su böyle dolaşacak, böyle böyle böyle. Biz böyle zannediyoruz yani. Böyle böyle su buradan giriyor, aşağı iniyor, oradan yukarı çıkıyor, oradan tekrar aşağı iniyor, tekrar yukarı çıkıyor böyle. Bu kanallardan böyle dolaşıyor su. Böyle. Ondan sonra hop en son buradan çıkıyor. İşte öyle olmuyor işte arkadaşlar. Maalesef öyle olmuyor. Çünkü öyle bir kanal yok. Öyle bir kanal yok. Yani dediğiniz gibi olsa, yani bu peteği üretenler öyle bir şey yapsa, mesela diyelim ki girişi buradan yaptın. Buradan indirdin. Burada ya su. Burada su yok çukur olan tarafta. Buradan yaptın. Geldin. Su şimdi buradan geldi ya. Buradan boşluğa düşüyor. Sen buraya şimdi diyelim ki buradan buraya bir bağlantı yaptın. Bu kanal böyle devam etse ne olur? Su bunun içinde dolaşır. Sonra gelir buradan su çıkar. Hop buradan gene suyun içine düşüyor. Dere gibi düşünün. Ama sen diyelim ki buna buradan şöyle bir bağlantı yapsaydın, bu çıkıntıyı şöyle yapsaydın. Bak, gördün mü? Böyle yapsaydın. Bu su buradan geldi mi? Geldi bu su.
Buradan devam etseydi boru gibi. Buradan aşağı inseydi. Buradan böyle devam etseydi. Buradan geldi mi bu? Buraya geldi mi? Sen buraya böyle bir bağlantı atsaydın. Bu buradan böyle içinden geçip devam etseydi. Böyle ondan sonra yukarı gelseydi. Geldi mi buraya su? Geldi. Buraya da böyle bir bağlantı atsaydın. Bu su bunun içinden böyle dolaşsaydı. Bu şekilde ta sonuna kadar çıksaydı bizim hiç bir derdimiz olur muydu? Oradan mı bağlayalım, buradan mı bağlayalım? Nereden? Adam diyecekti ki kardeşim bunun bağlantı yeri burası. Yani bu petek üreticisi diyecek ki bunun bağlantı yeri burası. Ben kanal yaptım. Buradan böyle dolaşacak bu su. Buradan girip çıkacak. Aslında insanlar bunu böyle biliyor. Şöyle zannediyor. Yani bunun içine su giriyor ya. Bu böyle böyle aynı benim yaptığım gibi böyle kanallardan gidiyor. İşte böyle dönüyor. Buradan dönüyor. Su buradan devam ediyor. Sonra geliyor buradan tekrar dönüyor. Böyle bu kanallardan böyle su aynı boru gibi dolaşıyor, dolaşıyor, dolaşıyor. Ondan sonra buradan çıkıyor zannediyorlar. Halbuki öyle değil işte. Yani bunu neden böyle yapmıyorlar onu da anlamıyorum. Hani anlıyorum aslında neden böyle yapmıyorlar bunu. Yani işte peteğin ne argesi var, ne araştırması var, ne ısı verimliliği var, ne yapalım da insanlar daha iyi ısınsınlar, ne yapalım da insanlara faydamız olsun. Böyle bir mantık yok abiciğim. Adamlarda böyle bir mantık yok. Yapmışlar 20 sene önce birisi. Öbürü almış kopyalama yapıştır yapmış. Ben bunu biraz geliştireyim, ben bunun biraz daha iyisini yapayım. Böyle bir şey yok. Aynı. Yani bu 20 yıllık petek şu an git al bir tane en kaliteli markadan aynı peteği satıyor ya. Bir de aynı malzemeyle satıyorlar yani. Hiçbir değişiklik yok. Hiçbir gelişme yok. Her şey gelişti, değişti. Bizim bu petek üvey evlat gibi yerinde saydı. Kombiler değişti. Kombiler çift eşanjörlüğe döndü. Ondan sonra yarı yoğuşmalı çıktı, tam yoğuşmalı çıktı. Adamlar ya nasıl daha iyi ısıtırız, nasıl az elektrik harcarız diye yapmadıkları, değiştirmedikleri parça kalmadı ama peteklerimiz aynı kaldı. Hiçbir değişiklik yok, hiçbir gelişme yok. Saçma sapan 20 yıl önceki petekleri, saç, demir petekleri kullanıyoruz ya. Ya arkadaş şimdi sen bunu yaptın böyle. Sen şimdi bu peteği yaptın. Ya sen bizi bu kanallarla ne uğraşıyorsun? Bak anlatıyorum, yani anlatmaya da anlatamıyoruz yani. Sen yap böyle bir kanal. Yap böyle bir kanal. Gelsin kanaldan buradan insin. Buradan dönsün. Dönsün, suyu dolaşsın. Biz de o zaman yani bunu bağlayanların da bir şeyi olmuyor. Adama dersin ki mecbur buradan bağlayacaksın. Buradan çıkış vereceksin kardeşim. Kimsenin kafasının karışmasına da gerek yok o zaman. Sen buraya 4 tane delik koyuyorsun.
4 tane delik koyuyorsun böyle. Tamam mı? Şöyle 4 tane delik var. Nereden bağlarsan bağla. Adam canı sıkılan buradan giriş yapıyor. Oradan bağlıyor. Çıkış yapıyor. Bir de ters bağlantı da yapan oluyor. Yani girişi çıkışa, çıkışı girişe bağlayanlar da oluyor. Buraya yazarsın, kırmızı bir işaret koyarsın. Dersin ki burası sıcak su girişi kardeşim. Sıcak suyu buraya bağlayacaksın. Bunu bir çift taraflı yaparsın. Bir buradan yaparsın, bir buradan yaparsın. Yani ya buradan bağlanıyor, ya buradan bağlanıyor, ya buradan bağlanıyor. Buradan yaparsın, dersin ki bak sıcak suyu buradan girecek, soğuk su buradan çıkacak. Ben sana kanal yaptım. Bu su bu kanaldan dolaşacak. Böyle kanaldan dolaşacak. Senin hiç başın ağrımayacak. Yani o peteğimin üstü ısındı, altı ısındı, sağı ısındı, solu ısındı, derdin olmayacak. Ama şimdi adamlar bununla uğraşmıyor. Neden uğraşmıyor? Adam şimdi bunun üretimini anlatacağım size. Ben adam buna kalıbını yapmış. Fabrikaya presi koymuş. 100 tonluk, 200 tonluk artık neyse presleri koymuş. Kalıbını yapmış. Makine otomatik basıyor. Adamın şimdi yeni bir şey yapması için komple sistemi değiştirmesi lazım. Kalıpları değiştirmesi lazım. Bandı değiştirmesi lazım. Dünyanın masrafı. Ne gerek var? Kimse şikayet etmiyor ki. Kimse şikayet etmiyor ki. Yani kimsenin bir şey bildiği de yok. Adamların bir şey açıkladığı da yok. Ben buraya 4 tane delik giriş çıkış yaparım diyor. Sen nereden bağlarsan bağla. Peteğin ısınıyor mu ısınmıyor mu benim umurumda değil diyor adam. O senin problemin. Ya kardeşim sen petek üreticisin. Sen bunu niye geliştirmiyorsun? Ya adamlar televizyonu değiştiriyor, geliştiriyor ya. Tüplü televizyon çıktı, ondan sonra LCD'ye döndü. LCD'ler LED'e döndü. LED'ler bilmem neye döndü. Sen bu radyatörü yapıyorsun. 20 yıl, 30 yıl önceki radyatörle aynı radyatörü kullanıyoruz ya. Bir gram gelişme yok ya. Ya malzemesini değiştir, ya bir sistemini değiştir, ya bir kolaylık ya sağla. Ya insanlar için bir kolaylık sağla ya. Yok. Dümdüz ya. Ya şimdi sen şimdi buraya delikleri koymuşsun şimdi mesela. Diyelim ki buna delikleri koymuşsun küçük küçük. Bir de sen bunun içini ya bunu demirden yapıyorsun ya. En dandik malzeme, en dandik metalden yapıyorsun. Çelik bile değil. Ya içine bir kaplama yap. Bir alüminyum kapla, bir bakır kapla, bir şey kapla ya da sudan etkilenmeyen bir boya yap, bir şey yap içine ya. Dışını janjanlıyorsun dışını. Statik boyayı koyuyorsun. Şimdi de şeylere çıkmış bunun. Aa, biz dışına seramik kaplıyoruz. 10 yıl değildi, 15 yıl ya. İçi çürük, dışına ne kaplarsan kapla. Bu şey tencereleri gibi. Yok içinde altın var, yok gümüş var, yok yakut var, yok bilmem inci var, yok bilmem ne var. Tencerenin içine pilav yapıyorsun, dibi yapışıyor. Ne anladım ben? Sen bunun kabını ne yaparsan yap. Sen bunun kaplamasını ister seramik yap. İçi demir abicim. Demir ya, bildiğin demir. Aha. Sen bunun dışını ne kaplarsan kapla ya. Aha demir. Şununla yapıyorsun ya. Bu çürüyor. Suyun içinde ya. Suyun içinde olan bir parça demir olur mu ya?
Bunun içinde hiçbir şey yapmıyorsun. Şimdi bunun içinden böyle bir parça çok çıktı diyelim ki koptu. Koptu diyelim ki böyle bir parça koptu bunun içinden. Ya ufacık delikten su geçiyor. Ya o deliği tıkar. Ya o deliği tıkar yani. O delikten çıkmaz ki. Sen bunun içindeki pis, yani biz petek temizleyenler var ya arkadaşlar. Hani biz petek temizliyoruz ya. Sen içindeki peteğin anca bu delikten geçenler kadar, yani şu delikten şöyle yapayım. Şu delikten geçen kadar temizlik yapabilirsin. Başka bunun dışında büyük bir parça varsa bu peteğin içinde yandın. Hayatta çıkmaz. Bu delikten nasıl çıkacak ya? Peki sen bunu yapacağına kardeşim buna bir tane gider yap ya. Yani şuranın altına bir gider yap. Yani şunu yapıyorsun ya, bu altta da var. Bu altta da var ya. Mesela buradan giriyorsun. Bunun bir tane yerine şöyle bir yerine şöyle bir şey tak ya, şunun gibi. Şunun gibi bir şey tak alt kısmına, şurasına, ortasına, peteğin ortasına. Tam şöyle alt kısmına. Şuraya bir tane tahliye şeyi tak ya. Tahliye musluğu gibi bir şey tak. Ondan sonra insanlar peteğini temizlemek istediği zaman, peteğini temizlediği zaman bunu açsınlar. Şöyle yapayım. Bak, bu akıl öğretiyorum ben size şimdi. Sen bunun burasına, peteğin burasına bir tane tahliye şeyi gibi, musluğu gibi böyle bir parça yap. Buraya. Tamam mı? Ondan sonra adam peteğini temizlemek istediği zaman kışın kapatsın. Giriş çıkışına da vana yap. Burayı kapatsın. Bak, burayı kapatsın. Burayı kapatsın. Adam şuradan bir tane vanayı altına koysun. Altına koysun bir tane. Şunu kessin. Altına koysun. Zaten içinde 3 litre su var. Açsın bunu. İçindeki bütün suyu, pisliği çıkartsın. Ondan sonra kapatsın bunu tekrar, bir vana yap. Vanayı kapatsın tekrar. Ondan sonra adam suyunu açsın, içine su bassın, mis mis kullansın ya. Petek temizliğine de gerek yok o zaman. Yani bu bir gelişme. Sen bunu yapmıyorsun. Doğru düzgün bir kanal yapmıyorsun. Neden? Yeni masraf çünkü. Yeni kalıplar lazım. Yeni makine parkuru lazım. Bunu içten bunu atacaksın. Bu iş kolay değil yani. Mühendis, yani bilgi zeka iste. Bunu yapacak ne gerek var? Eski kara düzen gidiyoruz. Böyle bir şey de yapmıyorsun. Ondan sonra peki ısıyı sonuçta bunların ısınması için, bunun ısınsın diye içine bakır koymuyorsun, işte atıyorum yani alüminyum koymuyorsun, ısıyı daha iyi tutacak bir şey de üretmiyorsun. Tek parça almışsın iki tane sacı, birbirine birleştirmişsin, millete satıp duruyorsun yani. Tamam, pekala. Şimdi en büyük problem ne bu peteklerde? Şimdi adam geliyor, basınç uzak, yetmiyor. Şimdi diyelim ki adamın var 5 tane peteği ya da adamın dubleksi var. Adamın dubleksi var.
Ya da 3 katı var. Yani aldığı kombinin içindeki sirkülasyon pompasının basıncı yetmiyor. Yani normalde buraya 3 bar gelecek ki içine girecek ki basınç olacak ki bu soğuk suyla sıcak su yer değiştirsin. Yetmiyor. Abi sen bu her peteğin altına ucuna bir tane sirkülasyon pompası koy. Ya icat et. Yani kombilerdeki gibi büyük olmasına gerek yok. Bir şeyi idare edecek kadar, bir peteği uzak bir peteği idare edecek kadar bir pompa yap. Basıncı arttır. Gelen basıncı bak bakalım o petek ısınıyor mu ısınmıyor mu? Bizdeki olay ne? Abi son petek ısınmıyor. Kombin yetersiz. Değiştir kombini. Abi bizde ne olursa kombiyi değiştiriyoruz. Adamın 20 binlik varsa 25 binlik. Al, o yetmedi 30 binlik. O yetmedi 35 binlik, 40 binlik. Ya git böyle yukarı doğru. Problem var, kombiyi değiştir. Ya kombide değil ki problem. Arkadaş senin peteğin dandik ya. Senin peteğin çağ dışı ya. Ya rezalet yani. Bu petek nedir ya? Bu devirde bu petek nedir ya? Hiçbir özelliği yok. Ne bir ısı özelliği var, ne bir efendim boşaltma özelliği var, ne bir efendim normal sirkülasyon şeyi var. Hiçbir şey yok. Ya ben sana başka bir akıl söyleyeyim şimdi. Şimdi sen bunun içindeki sıcak su geliyor buradan çıkıyor şeye. Şimdi bu da bir arıza yöntemi. Şimdi petek ısınıyor, sıcak suyun ne olması lazım? Peteğin içinde sıcaklığın kalması lazım ki sıcaklık devam etsin. Yani sıcaklık girip hemen sıcaklık çıkarsa o da bir problem. Yani içinde sıcaklığın bir süre kalması lazım. Sen bunun çıkış yerine bir algılayıcı koy. Yani bir filtre gibi bir şey koy. Mesela soğuk suyu çıkartsın, sıcak suyu çıkartmasın. Yani sıcak su kaybı olmasın. Ha diyeceksin ki ne kadar saçma. Ya saçma bir şey olur mu ya? Adamlar yoğuşmalı kombi nasıl icat edildi? Ya yoğuşmalı kombi nasıl icat edildi? Adamlar baktılar ki kombi normal kombide bacada çıktığı zaman 150 derece bir sıcaklık çöpe atılıyor ya. Yani yanma odasında yanan alev, bacadan çıkan gaz 150 derece ya bir sıcaklık var ya. Adamlar dedi ki ben bu sıcaklığı nasıl kullanabilirim ya? Kombinin içine nasıl enjekte edebilirim? Yani bunu suya nasıl bir faydam olabilir? Bu niye dışarıya atılıyor deyip düşündüler. Yoğuşmalı kombi icat ettiler ya. Yoğuşmalı kombinin mantığı o. Yanan gazından çıkan 150 dereceye yakın sıcaklığı tekrar kombinin içerisinde havayla karıştırıp peteklerden gelen suyu ön ısıtma yapıyor. Sonra 60 dereceye kadar düşürüp dışarı atıyor. Yaptılar mı? Yaptılar. Sen niye bu sistemi düşünüp peteğe bir şey yapmıyorsun? Yapsana ya.
Ya bunun içindeki sıcaklığı tutan bir sistem yap ya. Ya bunların artık var ya elektronikleşmesi lazım. Yani peteklerin gerçekten elektronikleşmesi lazım. Yani üzerinde bir devre falan olması lazım. Yani sıcaklığı algılasın. Soğuk suyu mesela diyelim ki filtre yap. Soğuk suyu geçirsin, sıcak suyu geçirmesin. Yap, bunları yapabilirsin. İcat edebilirsin. Ondan sonra güzel bir tıpa yap buraya. Boşalsın, adam kendisi boşalsın. Niye petek temizlemeye para versin ki? Niye tıkansın? Niye yarısı ısınsın, yarısı ısınmasın? Ya bir kanal yap doğru düzgün. Yani geçtiği yerler belli olsun, ısıttığı yerler. Banyoyu yapıyorsun, havlu pan, hepsi gördüğünüz gibi havlu panların hepsi bu şekilde. Borunun içinden geçiyor. Aynı sistemi bunun içinde neden yapmıyorsun? Burada boşluğu bırakmışsın. Altta boşluğu bırakmışsın. Ortaya atmışsın şeyleri. Ondan sonra uğraş babam uğraş. Üstten mi bağlayayım, alttan mı bağlayayım, yandan mı bağlayayım, nereden bağlayayım? Bir adamın kafası karışıyor. Zaten bir işe de yaramıyor yani. Çünkü bunlar çağ dışı. Ya bu devirde böyle bir şey olabilir mi ya? Demirden ya. Demir bildiğin, yani demir alıyoruz diye bağırıyorlar yani. İnşaat demiri var ya, inşaat demirinden yapıyorlar ya. Dışını neyle kaplarsan kapla, bildiğin inşaat demiri. Ondan sonra böyle paslanıyor işte. Neden? Demirden yapıyorsun çünkü. Ya bir şey yap, içine bir kapla ısıyı tutacak bir şey yap. Yani ne anlatıyoruz şimdi? Diyoruz ki burada bir ısı şeyi oluşuyor. Sen burada ısıyı tutan bir şey yap. Yani bu ısı koridoru oluşuyor burada. Yani iki arka panelle ön panel arasında bir ısı koridoru oluşuyor. Bunun maksadı da o zaten, ısıyı tutmak. Ya şu ısıyı tutan parçaları bari kaliteli bir şey yap. Isıyı tutan bir şey yap ya. Bu bile demir ya. Yani ısıyı ne tutuyor kardeşim? Hangi madde ısıyı daha çok tutuyor? Onu bul, onu buraya koy. Tamam. Ondan sonra buraya bir tane de fan koy. Bir fan koy alttan. Üflesin yukarıya doğru. Klima gibi. Al sana klima ya. Yani ısınıyor hava. Ondan sonra koy bunun altına bir tane şey. Bir tane fan koy. Bir tane fan koy. Isıt havayı, üflesin. Al sana bir fikir. Yani ben yıllardır böyle şeyler bekliyorum bu petek üreticilerinden. Abi hiçbir şey değişmedi. Adamlar sadece kaplamayı değiştiriyorlar. Şimdi de bir çıkartmışlar seramik kaplama. Tek yaptıkları değişiklik bu. Yani boyaya gidiyor. Boyaya gideceğine statik boya olacağına seramik kaplama yapıyorsun. Yani neye kaplarsan kapla, içi demir ya. Sen ne yapıyorsun başka? Hiçbir şey. Bir gelişme var mı? Hiçbir şey. Aynı işe yarıyor yani. Bir değişiklik yok.
Neyse arkadaşlar, yani bu konuda söyleyecek aslında çok şeyim var ama yani sonuçta bana icat ettirecekler bunu. Böyle saçma sapan ilkel bir şeyle uğraşıyoruz. Ondan sonra işte dersin ki üstten mi bağlayayım, alttan mı bağlayayım, ne yapayım? Şimdi ben size bunun en şeyini söyleyeyim. Hiç lafı uzatmadan. Bu peteklerin en mantıklı bağlantısı arkadaşlar, alttan bağlayacaksın, alttan çıkış yapacaksın. Neden? Bu dandik sistemin en güzel çalışma şekli bu. Neden öyle en güzel çalışma şekli o? Şöyle anlatayım. Şimdi mantıken ne olması lazım? Ben buradan suyu verdiğim zaman sıcak suyu en yakın çıkıştan çıkması lazım. Yani buradan direkt çıkması lazım. Hiç yukarılara uğramaması lazım. Yani buraların hiç ısınmaması lazım. Mantıken böyle. Doğru mu? Ama işte öyle değil. Şimdi buradan girdiği zaman sıcak su, soğuk suyun içine enjekte edildiği zaman bu su hemen yukarı çıkmak istiyor. Bulduğu her kanaldan yukarı çıkmak istiyor. Neden? Sıcak su yukarıya çıkmak ister çünkü. Şimdi buradan zaten yavaş yavaş geldiği için su yukarı çıkıyor. Su yukarı çıkıyor, yukarı çıkıyor, yukarı çıkıyor. Yukarılar da ısınıyor bu sefer. Ondan sonra su gelip aşağıdan çıkıyor. Bunun en kötü yanı şu taraf ısınmayabilir. O da sirkülasyon pompasının şeyine bağlı. Basıncına bağlı. Buraya gelen basınç iyi ise burası da ısınır. Ama peteğiniz böyle küçükse üstten bağlantı yapıp öbür köşeden çıkış da yapabilirsiniz. Bununla bu küçük böyle 50 santim 60 santim peteklerde üstten bağlantı çaprazdan çıkışla alttan bağlantı alttan çıkışın pek bir farkı yok. Ama peteğiniz uzunsa alttan bağlantı yapıp 1 metre ve üzeri ise alttan bağlantı yapıp alttan çıkış yapacaksınız arkadaşlar. Neden? Çünkü sıcak su alttan giriş yaptığı için yukarı çıkmak isteyecek. Yukarı çıkmak istediği için de peteğinizin üst kısmı da ısınacak. Alt kısmının ısınma probleminiz olmayacak. Çünkü en büyük şikayet nedir? Peteklerimizin altı ısınmıyor. Altın ısınmıyorsa kardeşim alttan giriş yapacaksın. Peki şimdi burada aklıma başka bir şey de geldi. Şimdi arkadaşım, şimdi sen bu peteği üreten kardeş, ne diyeyim? Şimdi sen bu peteğin buradan giriş yaptın mı? Yaptın ya. Şimdi ben sana bir akıl öğreteyim. Bunu yıllardır bekliyorum, şöyle bir şey yapsın, bir üretici yapmıyor. Buradan giriş yaptın mı? Sen şimdi buradan boruyla buraya bir giriş yapmışsın. Doğru mu? Abi bunun alttan bir tane, alttan bir tane bir boruyla şöyle diyeyim. Şu boru, şunu düşünün. Şöyle bir boruyla, alttan bir boruyla abicim sal aşağıya, tamam mı? Sonra girişinin buraya da aynı şekilde buraya da bir bağlantı yap. Yani şuradaki T-fitting'e bir bağlantı yap. Yani bunu ne yapmış olacaksın bunu yaptığın zaman?
Buradan sıcak su girdiği zaman, buradan sıcak su girdiği zaman buradan hem arka panele hem ön panele gidecek ya. Bu ortasından bunun aşağıya doğru bir T olduğunu düşünün. Şöyle aşağıya doğru bir boruyla buradaki T'ye gelecek, T fitting'e gelecek. Buradan da aynı şekilde arkaya ve öne giriş yapacak. Yani ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Sıcak suyu buradan verdin ya. Hem buradan sıcak su girişin olacak, hem buradan sıcak su girişin olacak. Bak al sana süper bir fikir. Yani o zaman hiç kimsede kavga olmayacak. Üstten mi bağlayayım, alttan mı bağlayayım? Neden? Çünkü hem üstten bağlantın olmuş olacak hem alttan bağlantın olacak. Tek bir bağlantıyla. Tek bir bağlantı. Ya da bunu buradan yapma kardeşim. Ortadan yap. Buradan giriş yap. Bir boruyla yukarı T-fitting'e ver. Bir boruyla da aşağı T-fitting'e ver. Yani sıcak suyu bastığın zaman peteğin içine hem buradan girsin kalorifere hem buradan girsin aynı anda. Çıkışını da ver buradan. Bak bakalım bu petek ısınıyor mu ısınmıyor mu? Bak bakalım ısınıyor mu ısınmıyor mu o zaman. Ya yapacağım bir tane boru ya. Ne argeniz var ne bir şeyiniz var ya. Yani şuradan bir tane boru salacaksın aşağıya. Bağlantı, şurada bağlantı yapmışsın ya. Bunu buradan uzatacaksın aşağıya doğru. Buradaki T-fitting'e bağlayacaksın. Tamam mı? Bağlayacaksın. Güzel bir kaynak yapacaksın. Yani sonunda bana var ya bunları söktürecekler. Bağlantı yapacağım. Şimdi biz kombiyi bu şekilde tamir ediyorsun. Bunu da aynen artık petek tamirine başlayacağım yani. Bunun buradan bir bağlantı atacağım. Aşağıya doğru yani yanmayan peteklere aşağıya doğru bir bağlantı atacaksın. Hattı değiştirmekten iyi. Ne oluyor? Su girişi yaptığı zaman hem buradan giriş yapmış olacak hem buradan giriş yapmış olacak. Peteğinizin hem üstü ısınacak hem altı ısınacak. Çıkış da buradan olacak. Mis gibi olacak. Abi bunu yapın bari ya. Yani bunu yapın bari ya. Yani bu petek sisteminin gelişmesi lazım. Yani gerçekten gelişmesi lazım. Yani hangisini anlatayım, niye anlatayım, hangi yanlışlarını söyleyeyim bilemiyorum. Yani arkadaşlar bu konuda söyleyecek çok şey var. Ama benim çok fazla baktım videonun saati çok uzamış. Yani başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.